O güzel kupa kızıydı, sinek valesiydim ben seni. Gece yarısı o perşembe, atladım köprü üstünde. Ağlama dedim o ağladı, Trabzanlardan indi.
Sonunda başardım. Onu eve getirdim. Bizim evime getirdim arkadaşlar. Bakın. <laughs> Yayın yapacağız. Şimdi yapboz yapıyorum da ben. Geceleri full. Geldi. Yapboz takıyor bak. Kudüs. Kudüs. <laughs>
Dur bekle, bir tane yapayım ya ben.
Bir tane arkadaşlar.
Oğlum çıkmıyor ki adam.
Fatih C S oynuyor. Vol bir. Dedi ki çok iyiyim.
Ya oğlum.
<laughs> Dedi ki ben çok iyiyim. Herkese vururum. Efsane bir oyuncuyum. Yıllardır bu oyun oynarım.
Abi adam göremiyorum ki.
<laughs>
Adam görmeden ölüyorum şu an. Şurada pusacağım kanka.
Yıllardır oynarım dedi. Benden iyisi mezarda dedi. Bir. Evet, birinci kill.
Oğlum niye çömeldi bu?
Bakalım. Bak şu an bir dakika oldu. Bir dakikada birinci kill aldı. Bakalım.
Osman bu niye çömeldi ha? Shift eğilmiyor.
Bakalım beş dakikada kaç kill alacaksın Fatih, tamam mı? beş dakika sen, beş dakika ben oynayacağız, okey mi?
İki.
Fatih challenge okey misin? beş dakika sen, beş dakika ben.
Okeyim kanka. Okeyim kanka. Bir saniye. Okeyim.
Tamam, beş dakika sen oynayacaksın, beş dakika ben oynayacağım.
Sensitivity yine yavaş ya. Sensitivity yine yavaş. Bir tur daha bastım.
Bak şu an sekiz otuz dokuz. otuz. Kaç vurmuşsun bakalım, dur hayır kaç vurduğuna bakalım hemen. Şu an sen on beş vurdun. Gel.
Ah lan. O ya kanka ölümlü maçında zaten böyle her yerden mermi geliyor.
Fatih ben ölüm maçında hiçbir zaman birinci, birincinin dışında olmadım, haberin olsun. Şunu sadece ayarlamasını yapmam lazım. Bak klavye düşüyor, görüyor musun? Bakın şimdi. Hazır mısın?
Tuhu. Tuhu.
Daha iyisi oğlum, hepsini vuracağım. Vurmayacağım adam ama. O ne yapıyor?
Oy. Abi Deagle'ın çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsun? Oha. Artı on beş ne oluyor? Ah lan.
Artı on beş kill şeyi oluyor yani. Vurdun ya, daha fazla puan alıyorsun. Ö- ölmüş. Ha gidiyor. Nereye gidiyor lan?
Evet, on beş sen aldın, kırk beşte ben aldım. <laughs>
Kaç yani toplam? Kaç? E, e, elli beş mi?
kırk aldım. kırk aldım. kırk iki ben aldım. O elli beş oldu işte.
Ha, kırk iki sen aldın. beş dakikada kırk iki güzel abi.
Ben normalde on dakika yüz kilo alıyorum işte. yüz.
Ha.
Hı. yüz bak birinci elli altı kişi olmuş. Ben hep genelde iki katı oluyorum. Full iki katını yapıyorum.
E sen o zaman bir tane şey vursan, iki tane daha vursan birinciydin. Şu maçta.
Yenemedi.
Hayır, yendi.
Hiç iki kez yenemedi. Hem yeni bir çekicim olacak, unutma.
Esaslı bir çekiç olsa iyi olur.
Bak, ben bin beş yüz yaşındayım.
Film zamanı.
Ya bunun iki katı kadar düşmanı öldürdüm. Ve hepsi de beni öldürmeyi tercih ederdi ama hiçbiri başaramadı. Kader yaşamamı istediği için hayattayım. Thanos sadece alçaklar.
Bakın. Filmden sonra çıktım hava almaya. Hava çok güzel. Yani benim hoşuma gidiyor bu hava. Seviyorum bu havayı. Köprü. Bence İstanbul'da yaşamak güzel. İnsanlar başka şehirlerde yaşıyor. Okey. Onlar da güzel geliyor ama İstanbul'da bu deniz olayını seviyorum. Yani canın sıkıldığı zaman in boğaza. Gez, dolaş. Hayatı yaşa. Çıktım buraya takılıyorum. Sana uzak biliyorum, kader oyun oynuyor dünyama. Bu bir tuzak hissediyorum. Güzel şarkı. Bu kadar. Evet, bugünün müziği. Eren, Fatih, biz. Bugün de burada müzik yapıyoruz. Bunlar da oturuyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün tutanak yedik. <laughs> Ceza yedik. dört yüz, dört yüz lira mı lan?
Öyle bir şey dedi ama anlamadım.
dört yüz lira ceza yedik. Beşiktaş'ta müzik yapmayacakmışız. Bundan sonra yasakmış. Amirler işte kendi inisiyatiflerine kaldığı için izin vermiyorlar.
Neymişmişmiş Beşiktaş'ta müzik yapmayacakmış.
Yani müzik olmayacakmış. Bize bugün o varmış. Bundan sonra böyleymiş. Ceza yazılacakmış. Bir dünya şey. Ya işte sokak müziği yapanların da iyi sanıyorlar. Ama işte bilmiyorlar. Neler çekiyoruz. Ya anlat dök içine.
Anlatacak bir şey yok ya.
Görüyorsunuz. <laughs> Değil mi?
Aynen.
Peki sen de Beşiktaş'ta bir daha deneyecek misin müzik yapmayı?
Tabii ki de.
Ne zaman? Yarın.
Bakacağız abi. Bir Leyla ile konuşmak lazım ya.
Bir şey yapmamız lazım. Amfinin üzerine ee,
Yazı olması lazım.
Evet yaz ama yazmaz diyor polis. O kadar çok emin konuşuyor. Olabilir. Amir ya şimdi bir şey diyemedim. Belki doğru biliyordur. Böyle arkadaşlar. Acıktık gidiyoruz. Nereye gitti amcan?
Almanya.
Ne yapıyor Almanya'da?
Çalışmaya gitti adam.
Geziyor diyorsun. Biz neredeyiz lan? Burası neymiş? Bakın arkadaşlar kafenin ismine şey, bir dakika bu ne oldu buna?
Ben okuyamam.
Ben okurum, dur bir dakika. Smile Box. Bu Sait şeyde çalışıyor. Buranın karşısında çalışıyor. Neydi lan senin kafenin adı?
Arze.
Arze'de çalışıyor. Biz de buraya geldik oturmaya. Çıkacağız biraz.
Arze bir ağaç türüymüş lan. <laughs> Ben de şey diyorum insanlara hani bir şey, aa, benim patronlarım geliyor aşağıda. Yemin ederim.
Harbi mi? Vallahi mi lan?
<laughs> Yemin ederim bak geliyor ikisi.
Patron mu?
Aha.
Yeni mi?
Şu iki tane kadın geliyor aşağıda.
Ka- Onlar patronu mu?
Aha.
Ne yapıyorsun oğlum Arze'de?
Kanka ne yapayım, mecburum. Zorunlu çalışacağım biraz.
Aga be.
Ya öyle.
Patronlar bunlar mı? Oranın sahibiler mi?
Evet kanka.
Arze'nin.
Ha.
Oğlum çok şeyler lan. Böyle soğuklar. Niye?
O ilk geçen öyleydi yani. Öyle, ne bileyim öyle öyle bir tipi var.
Evet ilk geçen çok soğuk. Mizacım öyle.
Yani biraz do şey nasıl nasıl diyeyim?
Aga be. Öyle diyorsun ha.
Öyle diyorum işte. Ama bunların kızı varmış kanka.
Yapacak bir şey yok.
Yani kızı iş- işletmeyi şey yapıyor.
Oo.
Ama bunlar işte Lübnan'da olduğu için
Abi burada bir yerde kafe açmamız lazım.
vallahi bak şurası yeni yeni şey yapılıyor. Yeni bina.
Arkadaşlar biz kafe açmayı planlıyoruz da bize I B A N atsam atabilecek var mı birkaç kişi? <laughs> Birkaç milyon dolar.
Ay şimdi atın abi birkaç milyon daha. Söz geri vereceğim. Param olduğunda ama.
Hadi inşallah nasip olur. Evet hemen gördü. Saçlarını nasıl yapıyor bak bir de açtığımı.
Ne alakası var değil mi?
Evet bugün Yasin'leyiz.
Merhaba herkese.
Yaklaşık bir sekiz saatlik <laughs>
Aile trajedilerinden sonra.
sekiz saatlik trajediden sonra geldik.
Arkadaşlar Osman aileyi alıyoruz. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kendisini bize istedik.
<laughs>
Baktım bu işler olmuyor dedim Osman'la evleniyorum.
İzle o zaman Hatice'ye değil, neticeye bakacağım.
Bence
<laughs> Bugün çok yakışıklıyım her zamanki gibi.
rezalet.
<laughs> Yok şaka. Geldik Ahmet'le Akasya'dayız. Şimdi Zara'ya gidiyoruz. Ahmet dedi ki bugün ee, banka soydum. Bir şeyler almamız lazım. Parayı hızlı harcayalım.
Aynen. Nakit var abi, harcamamız gereken.
Zara'ya geldik o yüzden. Nakit var harcamamız gereken.
Dedim gel Osman Zara.
Zara'ya giriyoruz. Bak şimdi bak.
Ne?
Bak giriyoruz çıkıyoruz.
Hop.
Yani bir olacak, anladın mı? Pantolon gördüm. Şu an hoşuma gitti. Aa ben. Bu kadar. Ahmet şu an bir şeylere bakıyor.
Osman para yok.
Arkadaşlar para yok. Bunlar çok pahalı ya. Buradan ne alacağız kanka? Buradan hiçbir şey alamayız ki. Ben alamam. <laughs> Dayın ara.
Bak ben, bak ben de alamam.
<laughs>
Bak bütün mal varlığımı gösteriyorum arkadaşlar. Casio saatim var. Casio saatimi satabilirim. Yüzüğüm var. Yüzüğümü satabilirim. Az biraz nakitim var.
Tamam.
Biraz da kart var ama kartlar da boş.
O on numara o zaman. Yeterli bizim için.
on numara.
Arkadaşlar Yasin'le bir şeyler deniyoruz. Ben bir pantolon deniyorum şu anda. Zara'ya geldik de. Pantolona bak. Çok güzel pantolon değil mi? Oğlum dik çekme. Heh. Bak. Bak. Güzel bir pantolon, beğendim. Beğendim. <laughs> Biraz pahalı. Ama
Sanmıştım, inanmıştım. Yeterince hızlı koşarsam.
onu Jingle Bell yapıyoruz. Dur dur Jingle Bell yap.
Ne bileyim oğlum ben Jingle Bell'i.
Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle.
<laughs> Osman bu bir enstrüman değil.
Bak dur.
Şans eseri içinde birazcık su var, sesi değişti ya.
Kanka enstrüman oluyor. Oo! Bilgisayarın cahillerle savaşıyor.
Tamam bir sus.
<laughs>
Bir sus bakalım.
Samet sen mal mısın? <laughs>
Lan bir sus. Yani içine mesela birazcık daha su koyacağım. Ona göre bunu ayarlayacağım.
Şunu ver. Dur.
Osman Jingle Bell yaptı.
Bekle dur. Aa, o daha iyi. Olay ne biliyorsun? Şu. Bak şu. Do.
Hı.
Bak do'yu veriyor.
Nasıl buldun onun do olduğunu?
Oo. Allah.
Ha.
Baba eskiden nasıl okumacı?
Tamam.
Profesyonel. Turgut'u ya.
Osman'cığım hiçbir ayarlama yapmadan o nasıl do olabilir?
Bak.
iki bin tane ses çıkıyor ondan ya.
Bak. İşte bak oradaki nakaratı al bak.
Hı.
Burası yok ama işte. Daha bak tok. Bak. <laughs> Ne oldu lan? Lan. Lan gel buraya, gel buraya. Vallahi aldı. Vallahi aldı. Sen aldın mı? Doğruyu söyle.
Yok ben alamadım.
Bak, bak. Bak dinle. Bak. Bak. Su var mı?
I proud of him.
Bu bozuk. <laughs> Bu fa diyez oldu. Bize içi dolu bir bardak lazım. Habil yok mu burada?
Abi direkt ki.
Ha bu da iyi. Bu daha dolu. Bak aldın. Bu sefer bak dur.
Bu olmadı sanki ya. Heh. Ah.
Bak geliyor sonrası yok. O evde bunu bugün denemezsem izle. Bütün su bardaklarının hepsini minimlik her bir üzerine dolduracağım. Tam on iki nota yapacağım sana. Piyano yapmazsam izle eve. Ben eve gidiyorum.
Ben sanki ben yapamazsın dedim çocuğa.
Come on, come on.
Yapamazsın yapacağım. Hoşuma gidecek. Paylaşacağım Instagram'da.
Tamam.
Bak. Bak bu bozuyor, bu da bozuyor. Bak. Almadın mı?
Ben başını aldım aldım. Başını aldım ben.
Şeye geçelim. Biz <laughs>
Her şey kayıt alt.
Hayır oğlum, adam devlet memuru, yapma.
Diğer Diyanet'ten atılır.
Manyak mısın oğlum?
Tamam ondan bahsetmiyorum. Arkadaşlar burası benim lise ekibi.
Malum şahıs.
Bu küçük ama on ikinci sınıf.
Ortaokulda var arada.
Ne on ikinci sınıfı
Mezun oldu oğlum sene.
Me- pardon mezun
mezun oldun lan.
Bilgi Üniversitesi.
olmuş.
Bu arada bir dakika bir dakika.
Bu Eray Bağcılar Belediye Başkanı zannediyor kendini. <laughs> Abdurrahman.
Osman, Osman buraya. Buraya. Bilgi Üniversitesi Sosyoloji, e, Bilgi Üniversitesi'nde kızlar eklesinler. Onun için geliyor oraya. Avcı, toplayıcı.
Bir kızlar değil.
Peki F S M'nin altmış ikincisi. <laughs>
Aradılar mı bugün seni?
Adam görüyorsun halini, kağıt bitiyor ama.
Yok.
Küfür et, küfür etme.
Yani yeni bitirdiler asıl yeni.
Sigarayı sansür.
Hayır, bugün aradılar Dalkay'ı.
<laughs> Abdurrahman İmam.
Ben aramadım.
Şimdi bu müfit, müfit.
Benim de aradılar.
Evet. Bugün mezun olduğum Hak'tan var. Yani Hakkı Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi. Onun maçı var. Onun maçına geldik. Maç yapacağız. Bakayım burada burada kamera var diye hatırlıyorum. Birkaç gol alırsam buraya koyarım onları videoyu çekersem. Gol atarım da Allah'ın izniyle. <laughs> Önemli olan onları çekmek. Çekersem buraya koyarım. Evet arkadaşlar, kandiliniz mübarek olsun. Bugün müzeye çıktık ama bıraktık. Kandil yak, yaksı, yatsı yakınlaşıyor diye. Bugün kandil, o yüzden çok dedik çalmayalım o saatlerde. Bitirdik. Güzel oldu yani. Fatih! Kaç para kazandı Fatih bugün?
Söylemek olmaz kardeşim.
iki yüz lira kazandı. Bakın söylemedim hiç. Şu an gidiyoruz. Oğlum otobüs gidiyor lan. Yetişemedik neyse. Bir yere gideceğiz. Bu da Yasin. Ay, belim ağrıyor. Her yerim ağrıyor daha doğrusu. Öyle. Güzel, hoş, tatlı, garip bir gün. Bakalım. Yarın da yarın çok güzel bir gün olabilir, olmayabilir ama olabilir. Bakacağız. Buna bakacağım. Hayırlısı. Hadi bakalım.
Ne Messi'si ne Neymar'ı, duygulandı. Hırsız dedik.
Ay, çok kötü. Hiç şakası bile hoş değil.
Niye? Alt tarafı bir şey çaldın, su çaldın.
Çaldım diyorsun. Ne kadar ayıp.
Gözleri doldu, bak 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 bak.
Yapma ya.
Tamam, bir dahakine kübişten çalarsın. <laughs>
Ya Osman'ın suyundan aldım diye beni hırsız ilan etti ya. Çok ayıp ya.
Yorulmuşum, hakkını almış yıllarım. Elfida, bir bela başımsın Elfida.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün pazar. Kamuflajlı üstümü de giydim. Altıma da kamuflaj giydim. Airsoft'a gidiyoruz. Güzel bir maç yapacağız. Bam bam. Vurdulu kırdılı, vurdulu kırdılı maç yapacağız. Saracak diye düşünüyorum. Yani ben e, bilmiyorum eğlenecek. Daha önce Airsoft'a gitmedim. Airsoft silahlarıyla atış yaptım ama Airsoft'a gitmedim. Paintball çok oynadım. Airsoft ilk defa oynayacağım. Böyle büyük bir alanda. İki oyun var. İnternetten ben araştırdım. Gideceğimiz alanda böyle hızlı bir oyun var. Bir de yavaş bir oyun var. Hızlı oyun böyle direkt sıkıyorsun paintball gibi ama yavaş oyundan da büyük. on dönümlük bir arazide arıyorsun birbirini falan. İnşallah onu oynuyor, oynarız. Öğrenmedim daha. Sürpriz olsun. Sormadım hiç kimseye bir şey. Şimdi Ahmetlere gidiyorum. Aa, Salih falan alacağım. Salih falan alacağım. Ahmet falan gelecek. Ahmet'in arabasıyla gideceğiz. Bakalım. İnşallah bomba gibi bir gün olur. Çekebilirsem orada çekeceğim. Telefonda izin de vermiyor. İzin verirse de cebimde taşır mıyım onu da bilmiyorum. Ama çekmek istiyorum. Bakalım.
Osman Bey neredeyiz, nereye gidiyoruz?
Kanka ben senden önce biraz duyuruyu geçtim. Nereye gittiğimizi biliyorlar, Airsoft'a gittiğimizi.
Aa ne güzel.
Bu ekip kadroyu tanıt.
Tamam, kadroyu tanıtıyorum. Salih Bey kendinizi tanıtın.
Merhabalar, ben Gebze Teknik'ten katılıyorum yarışmaya. Bilgisayar mühendisiyim.
Merhaba, ben Erkam Hasan Akgül. Ahmet Yasin'in kardeşiyim.
Merhabalar, ben Kayra Barsakçı. Yarışmaya Ümraniye'den katılıyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Kerem Arslan. Yarışmaya Üsküdar'dan katılıyorum. Rakiplerime başarılar diliyorum.
Arkadaşlar ben Deniz Ahmet Yasin Akgül. Bugün buradaki herkesi vuracağım inşallah. Ee, hava çok güzel bu arada. Hava bayağı güzel değil mi?
Bayağı güzel araba. Hiç yağmur yok.
Hiç asla.
Bu arada orada yok gibi duruyor.
Yerler var ya kupkuru.
Arkadaşlar şeye gidiyoruz. altıya yedi oynayacağız Airsoft'ta. Bu arada az kişiymişiz. Ben rakip olma taraftarıyım.
Ben de rakip olma taraftarıyım.
Yani rakip olma taraftarıyım. Bu kadroların buradan üçü bir, üçü bir, üçü farklı, üçü farklı olması lazım.
Ya ben senin kafana vurmayacaksam niye Airsoft'a gidiyorum?
Onu... Ay ay, ben senin kafana mermi atıp ben atmadım diyeceğim.
Doğru muyum?
Ya, yasakmış çünkü. <laughs>
<laughs> İyi bakalım, kapatıyorum burayı.
Kafaya kask giymiyor muyuz?
Hava çok kötü abi.
Hava çok mu kötü? Gayet güzel oğlum. <laughs> Baksana hiç çamur falan da yok. Arkadaşlar alan böyle geldik şimdi. Şu anda şey yapacağız. Üstlerimiz işte gelecek. Onları giyeceğiz. Hazırlık. O şu bu, bu şu, şu falan derken V S vakti. Hayırlısı bakalım. Garip bir yer. Ama güzel. Oğlum bak şu şurada. Diğeri şunun arkasında. Şu tam şunun bak. Tam şunun arkasında diğeri. Bu da burada. Birbirlerini şu an görmüyorlar.
Keleş var ama.
Aha.
Oğlum tarıyorlar ya burada. Kanka tarama yok normalde.
Hadi hadi. Aha aha. Yan yanalar lan. Aha gidiyor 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 gitti. Sağa kaçtı. Oğlum çok garip lan. Garip bir eğlencesi var. Arkadaşlar son videomuz. Telefonlar bırakılıyor. Bu Erkam, Kayra, Yasin, <laughs> Kerem, Salih.
Kanka gözlük içeri yani.
Burası Kadir, Ali. Ekipler burada.
Saygılar. Ciddiyet.
Hocam adamın silah glow var bak. Adamın glow var bak.
Ne oldu Halil?
Adam Glock'la gelmiş. Birazdan çatır çutur yiyeceğiz. Geliyorum. Hocam görüşlerini alalım. Nasıldı?
Siz geldiniz, ben sizin görüşlerinizi alayım.
YouTube'dayız.
Güzeldi.
Güzeldi, seni bir on kere vurdum. İyisin ama olsun.
YouTube mu? YouTube mu yapıyoruz? Hangi kamera?
YouTube yapıyoruz.
Neredeki kamera?
Burada, burada, burada.
Ha, ana kamera.
Şöyle Osman güzel ama e, zıpır.
Ee, Osman'ım ayağınıza sağlık. Ben konuşuyorum biraderim. Ben konuşuyorum. Müsaade sözüm bir uza. Bir uza. Gel gel. Arkadaşlar Bolt Bolt YouTube elektrikle alakalı her konuda danışabilirsiniz. YouTube'da da Instagram'da da mutlaka takip edin.
Abi biz boşuna mı iki yüz bin abone olduk be? He? Biz boşuna mı iki yüz bin
Değil mi?
iki yüz herif.
aboneyiz?
iki yüz tane bini yok.
Biz iki yüz bin aboneyi boşuna.
Hocam nasıldı?
Çok güzeldi.
Görüşlerin nasıl?
İyi ki geldiniz vallahi. Benim buradaki ikinci, üçüncü yalan olmasın. Üç, ya iki ya üçtü. Ee, güzel, keyifli. Bir de C Q B dediğimiz apartmanda böyle bir oyun şeyimiz var.
Yapıyoruz inşallah bu kadro.
Bir dahakine de orayı deneyelim. O buraya çok yakın gelmeden.
O şekilde.
Ora ne olarak geçiyor? İsmi ne?
Bu açık kanka, böyle ormanda.
Yok yok, şeyi soruyor. Oranın adı ne?
Ha, orası şey, e, Airsoft Strike.
Burası Ay Yıldız, Orası Ay
Burası Ay Yıldız.
Airsoft Strike.
Orası da Airsoft Strike.
on numaraydı. Sardı. Reisimle birlikte. Güzelce maç yaptık. altıya yedi. Yani ben eğlendim. Bayağı bir ben bank yaptım. Bayağı bir bank yaptım.
Arı soktu.
Arı soktu. Arı soktu. Başıma arı soktu. Buz yaptık.
Benim de sokmuş kadar oldu kanka.
Tekli kullanıyor bu arada. Yarıştık bak. Yerde şu anda. Şu anda yerde.
Güzeldi. Güzeldi.
Güzeldi Kerem Bey. Sizin görüş, görüşlerinizi alalım.
Bence de güzeldi, eğlendim.
Güzel. Kayra.
Gayet güzel. Arı sokmuş kadar oldu.
Oğlum kafana ne oldu senin?
Kanka Salih, Salih olması lazım.
Ben Ben yaptım.
Salih benim kafayı taradı. Otomatik
Beni kanadı, kanı göster. Kanı göster.
Göstereyim kardeşim.
Çekiyor mu? Kanı göster, gördü, gözüktü mü kan?
Hayır.
Bekle.
Ortasındaydı o ya. Dur.
Dur. Şurada bir yerde.
Yavrum saçtan gözükmüyor. Evet. Göz...
Şu an gözüktü mü?
Evet.
Şimdi bu kanın olayını anlatıyorum. Ben bir arkadaşı vurdum. yetmiş sekiz dakika sonra bana sıktı, refleks dedi. Burada çeker misin?
Yani kafadan yedi, oturdu aşağı. Bu kadar net.
<laughs> Çok eğlendim. Hadi güzel, hadi gidelim. Arkadaşlar vlogda söylemedim. Salih. <laughs> Şeyde Airsoft'ta maskeyi bir çıkardım, arı. Buradan arı buradan beni bir soktu. Yanıyor, cayır cayır yanıyor, buz koydum. Bir acı. Yani Airsoft'ta hani mermi yiyorum. O kadar acımadı yani canım. Ama şu an tam şurası bir yanıyor. Zaten delik delik. Artı burası kan. Yani kafayı yemek üzereyim. Deli oldum. Şimdi sahilde Üsküdar'a gidiyoruz, yemek yiyeceğiz. Acıktık. Güzel bir gündü, çok eğlendim. Bunu yapacağız bir daha. Hayırlısıysa. Bakalım. Evet arkadaşlar, yine C S, yine ben. Bugün pazartesi. Normalde vlogu dün yükleyecektim ama Airsoft oynadık biz dün. Airsoft'u bekledim. Beklediğim için de e, yüklemedim. Ama belli ki gelmeyecek. Yani şu an video daha belli değil gelip gelmeyeceği. Geldiği zaman şey yapacağım. Yükle, yüklerim onu. Yani yap, güzelse video, tam kötü diyorlar ama bakacağım videoya. O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Bye bye.